Bizleri birden bilmekler mi zor zor zor. Onları benden almaklar mı zor zor zor. Yeah. Benim de burada kalmaklar mı zor zor zor. Onları benden koymaklar mı zor zor zor.
For most of the guys, killing's got to be accepted.
Okay, forty-five, stay real, Salih.
Murder was the only way that everybody stayed in line.
Kuralları bozan bütün kaideler yok gibi. İstemek gibi, sokaklarda öl gibi. Tek başınasın, kimselerin yok gibi. Herkes var gibi, var içinde yok gibi. Aa, ey, ağlamaklı gözler sokaklarda istemez ağlamaklı sözler. Aa. Ama ağlamaklı sözler sokaklarda yazılır ve duvarlara kazınır. Bizleri bizden bilmekler mi zor zor zor. Onları benden almaklar mı zor zor zor. Yeah. Benim de burada kalmaklar mı zor zor zor. Onları benden koymaklar mı zor zor zor. Hı, Solcu Selim patronlara çok da karşıymış. Ama o patronlara ot için neler kaydırmış. Dahası da var. Hadi gelin biraz anlatayım. Sadece Esma Allah demiş, bütün parayı aklamış. Kanmayın bunlara, kanmayın hiç de. Bizi bizden başka kurtaran işte olmayacak öyle. Hepsi görünürlük peşinde, davaları yok. Garibanı eziyorlar, paraları çok. Hepsi sade görünmenin peşindeler oh. Her gün oh çekip çekip duruyorlar oh. Aa, bu dediklerime alınmayın. Bunlar tamamen bir senaryo. Bizleri bizden bilmekler mi zor zor zor. Onları benden almaklar mı zor zor zor. Yeah. Benim de burada kalmaklar mı zor zor zor. Onları benden koymaklar mı zor zor zor.
Soldiers don't go to hell. It's war. Soldiers, they kill other soldiers. We're in a situation where everybody involved knows the stakes. And if you're gonna accept those stakes, you gotta do certain things.